Günaydın değerli arkadaşlar. Tarihimiz on bir Ocak iki bin yirmi üç Çarşamba, altı elli beş. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. K L N M A, I S. Haftalık tahmini on dört virgül yetmiş beş T L G A R F A, I S. Haftalık tahmini yirmi üç virgül doksan bir T L X A U T U S D. Haftalık tahmini bin sekiz yüz yirmi üç virgül kırk bir T L A R M D A, I S. Haftalık tahmini yüz doksan dört virgül otuz beş T L P R K A B, I S. Haftalık tahmini otuz altı virgül seksen T L M A K T K, I S. Haftalık tahmini altı virgül doksan bir T L S E K F K, I S. Haftalık tahmini on virgül seksen iki T L K O Z A L, I S. Haftalık tahmini yedi yüz virgül otuz yedi T L O Y L U M, I S. Haftalık tahmini dört virgül elli sekiz T L D A P G M, I S. Haftalık tahmini altmış üç T L seksen altı kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.